Arkadaşlar, aşı hızlanmış Türkiye'de, süper sevindirici bir haber. Bana soruyorlar hocam aşı olalım mı? Ee, arkadaşlar bu pandemi ilk başladığında Türkiye güzel gidiyordu. Güzel gitti. Hatta Amerika, Avrupa kötüydü. Ben o zaman video yapmıştım. Türkiye sınıfı geçti, Amerika sınıfta kaldı diye. Pandemiyle mücadelede. Sağlık Bakanlığı güzel gidiyordu. Hakkını verdik, övdük. Ondan sonra bozdular. Aşılar geç gelmeye başladı. Rakamları e, sakladılar. Bir eksik söylediler. Bir şeyler oldu. O zaman dedik ki bu sefer iş tersine döndü. Amerika sınıfı geçti, Türkiye sınıfta kaldı. Amerika'da aşılar hızla yapılmaya başlanmıştı. Şimdi Türkiye yine sınıfı geçmek üzere. Sağlık Bakanlığı güzel bir atak yaptı. Güzel aşılar getirdi. Pfizer aşıları getirdi. Bakın. Şu anda aşı olduğunuz zaman Pfizer oluyorsunuz. İlk geldiği zaman Çin aşıları oldu. Yani benim e, annem babam dahil Çin aşıları oldular. Keşke Pfizer o zaman gelseydi. E, ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra ne yapacaksınız? Bundan sonra aşınızı olun. Neden olun biliyor musunuz? Normalleşmek istiyorsanız aşı olmanız lazım. Çünkü yüzde yetmiş hem de en kısa sürede olunması lazım. Yani toplumun yüzde yetmişi bağışıklık kazanırsa aşıyla birlikte e, bu illetten kurtulacağız. Yoksa ben aşı olmuyorum, aşıya güvenmiyorum kafasıyla dolaştığınız zaman bu virüsü insanlara bulaştıracaksınız. Bu bulaştıkça bulaşacak, zaman uzadıkça değişik e, mutasyonlara uğrayacak filan, iş çok uzayacak. O yüzden aşı olmalısınız. Şimdi aşı olmayacağım diyorsun. Neden? Aşıya güvenmiyorum. Ve ben de katılıyorum. Ben de aşıya güvenmiyorum. Ben aşı oldum. Güveniyor muyum? Hayır. Neden güvenmiyorum? E bu aşının üç sene sonra, beş sene sonraki yan etkilerini bilmiyoruz. Doğrudur. E peki diğer taraftan alternatifin ne? Hasta oldun. E büyük ihtimal gençsin, ölmeyeceksin. Biraz hasta gezeceksin, gideceksin. Yalnız üç sene sonra bu hastalığın sende bıraktığı hasarı biliyor musun? E onu da bilmiyoruz. Şimdi üç sene sonra aşının yan etkileri ne olacak bilmiyoruz. Olacak mı bilmiyoruz. E üç sene sonra aşı olmadın, virüsü kaptın. O virüsün sende bırakacağı hasarı biliyor muyuz? E onu da bilmiyoruz. O yüzden yani bu biraz karışık. Yani tez, antitez, antitez e, sentezde buluştular. <laughs> Öyle bir durum var ama benim tavsiyem aşı olun. Normalleşmek istiyorsanız. Aşı olmazsanız normalleşemeyeceksiniz. Bakın Amerika'da aşı oranları yükseldi. Görüyorsunuz, videolar da attım. O videoları da özellikle attım. Göstermek için. Yani umut var. Normalleşebiliyoruz. Ondan bahsediyorum. Görün istedim.
Da insanlar normalleşmeye başladılar. Aşınızda olursanız normalleşirsiniz arkadaşlar. Hepimiz normalleşiriz. İnşallah aşı öncesi günlere geri döneriz. Çok önemli. Toplumun en az yüzde yetmişinin, burada uzmanların dediği yüzde yetmişinin aşılanması lazım toplum bağışıklığı için. Yani biz şu anda hızlı gidiyor Türkiye, süper gidiyor. bir milyonun üzerinde aşı yapılıyor. Ee, tahmin ediyorum bu hızla giderlerse Kurban Bayramı'nı adam gibi bayram şeklinde kutlayabiliriz. Ee, ben de Kurban Bayramı'nda İstanbul'da olacağım. Eğer e, bu yasaklar kalkarsa, her şey normale gelirse belki bir toplantı bile yapabiliriz ee, takipçilerimle. Hadi bakalım. Aşınızı olun. Çünkü başka türlü diğeri de yani sakat. Anlatabildim mi? Ee, olun olun. Ben oldum, öyle korkacak bir şey de yok. Birkaç sene sonra ne olacak bilmiyoruz. Yan etkisi olur mu olmaz mı onu da bilmiyoruz. Yani bunlar hep teori. Ee, tekrar ediyorum. Aşınızı olun. Ee, Sağlık Bakanlığı'na da tekrar buradan e, tebrik ediyorum. Biliyorsunuz ben de tebrikse tebrik, yerme ise yerme. Kim ne hak ediyorsa e, onu veriyorum ben herkese. Kurum, insan, bireysel hiç fark etmez. Şu anda Sağlık Bakanlığı güzel takdiri hak ediyor. Takdir ediyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Aynen bu hızla devam edin. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans.